Galata Kulesi'ndeyiz.
Evet.
Bugün 18 Aralık. Çarşamba 2024. Galata Kulesi'ne geldik. Şu an zirvesindeyiz işte, en üst şerefesinde. Bu saatte bile ziyaretçileri var. Bildiğin kule işte yani. Minare tipi bir şey işte. Döner merdivenle çıkılan.
Evet.
Yapımı minare tipi. Daha önce minareye çıkanlar bilir. Döner merdivenle çıkılır minarelere de. Şu an Şişhane tarafı. Şöyle. Şöyle Haliç. Karşı taraf Süleymaniye. Beyazıt.